İnanın keşke sizi on sene önce tanısaydım. Öyle söylüyorum. Ben bunu niye bu kadar bekledim? Artık kimi görsem Amerika'da diyorum Ahmet Türkçapar. <laughs> Ahmet Türkçapar.
Aras Amerika'da yaşıyor.
Hı hı.
Şöyle çevirdim ki gözüksün diye.
Tamam tamam tamam. Tamam hocam ben <laughs>
Siyahlardan kurtaracağım Aras'ı. <laughs> İyi misin? Bulantı yok, kusma yok.
Yok.
Ameliyattan sonra kusman oldu mu?
No.
Olmadı hocam.
Olmadı.
İşte Eda'nın ve de Volkan'ın falan da şaşırması o niye kanamam olmadı diye dedim bilmiyorum.
Ne kanaması ya?
Kanama değil yani biz
Hani yani e,
Ha, kusma kusma.
kusma. Evet.
he he he.
Sen Amerika'da yaşaya yaşaya her şeyi birbirine karıştırıyorsun. Kanama kusma.
<laughs> I do, I do.
<laughs> Tamam.
<laughs> Keşke dediğiniz doğru. Sizinle inatlaşıp da iki sene önce sizi keşke dinleseydim de o iki seneyi waste etmeseydim diye şu anda üzülmüyor değilim.
Evet. Kaç kilo verdin şimdi? on kilo.
Şu ana kadar dokuz kilo verdim.
Tam dediğiniz gibi oldu. Ağzı kapalı, yavaş bir nefesle derin uyku uyuyor.
Hı hı.
Öyle olduğu için ben de uyku uyuyorum. Şimdi eş olarak birlikte huzurlu bir uyku uyuyabiliyoruz. Bu bizim için çok güzel bir
Bu
dokuz kilo.
şey.
ameliyatın en erken bulgusu gece horlamalarının kesilmesidir.
Evet.
Çok enteresan. Ee, ve C PAP'tan kurtulanların yani erken dönem kurtulmaları da çok enteresan. Bu konuda yani insanlar inanamıyor. Ya diyor bu kadar kısa zamanda nasıl oldu diyor.
Hocam bir hafta içinde oldu yani inanılmaz.
Hı, sizinki bir hafta içinde olmuş. Evet.
Evet.
Amerika'da bana dediler ki sen C PAP'sız yaşayamazsın.
Hı hı.
Her gün kendini öldürüyorsun.
Hı.
Şimdi bu kadar büyük etkileri varsa tamamen zayıfladığında ne kadar mutlu olacağını düşünemiyorum bile.
Right. Aynen.
Dört ay oldu. elli kilo gitti bile.
Dört ay. Dört
Aynen öyle.
Süper.
ayda elli. İşte genç olunca, erkek olunca daha iyi gidiyor ama sen ayrıca da güzel çalışmışsın.
Doğru. Hocam
Toplantılara girdiğini gördük.
Evet.
aynen öyle.
Toplan koşarken bile toplantıya girdin Amerika'da.
Söz alıyor.
Aynen öyle hocam.
Evet. Hatta dağa tırmanıyordunuz bir de.
Yani
Dağda, aynen dağa tırman.
Evet. Dağda katıldınız.
dağa tırmanırken
Bu arada dağa tırmanıyorum.
<laughs> Evet.
dağda da.
<laughs> Artık kimi görsem Amerika'da diyorum Ahmet Türkçapar. <laughs> Ahmet Türkçapar. Yani inanın keşke sizi on sene önce tanısaydım. Öyle söylüyorum. Ben bunu niye bu kadar bekledim? Ben bu, ben bileydim ki artık horlamayacağım. Hocam altı saat uykuya uyuyorum
Evet.
Doğru.
ve uyandığımda gitti.
Uyku apneniz vardı ve il- şey cihaz kullanmanız gerekiyordu sizin.
Evet. Ve kullanamıyorum.
Keşke bir görüntüleme yöntemi olsa da şu karaciğerini göstersem sana.
Evet, kullanamıyordunuz.
Atakan Hoca bakmış.
Tabii tabii tabii. Evet.
Tamamen düzelmiş. Karaciğer yağlanmasından, sirozdan kurtulmuşuz da şunun için diyorum danışanlara.
Evet.
Çünkü biz görüyoruz o görüntüyü. Sonrasında da onu gör, görebilseniz canlı ne iyileştiğini, yani yüzünü görüyoruz, seviniyoruz.
Hı.
Keşke karaciğerini görebilsek.
Hatırlıyorum Ayla, ben ameliyattan yeni uyandığımda bana demişti ki Aras panik yapma dedim, ne oldu? Ahmet Hoca dedi ki bana geldiğinde direkt senin karaciğerinden bahsetti, midenden daha ziyade. Dedim ki o kadar kötü müydüm kız
Hı hı.
Evet, kötüydü.
dedim. Ondan sonra siz bana
Sirozdu neredeyse.
Evet,
Evet.
göstermiştiniz o videoyu.
evet.
Beni hakikaten yani bu belliydi.
Hı hı.
Hı hı.
Ama e, ya bugün hocam şöyle söyleyeyim. Atakan Hoca o kadar ciddi, o kadar bir adamdı.
Ha.
Adamın kendisi dedi ki ben inanamıyorum. Sizin desteğiniz, Dilara'nın desteği ve benim bir avantajım vardı. Sizle beraber dört tane doktorun Bu konuyu nasıl Türkiye'de yaptığını gözlemleme imkanım oldu.
Hı hı.
İnanın, evet.
Bilinçliydiniz.
Ve aralarında yani hocam Ağustos iki benim ikinci yaş günüm.
Hı hı.
Aralık on dokuz doğduğum gündür, Ağustos iki yeniden doğdum sayenizde.
Doğru.
Destek çok önemli. Yani ben kafama bir şey takıldığında Telegram'a veya Dilara'ya bir şey sorabiliyor olmam.
Evet.
Biliyorum ki sizin yayınlarınızı izlediğim zaman I did the right thing diyebilmek beni çok rahatlatıyor.
Hı hı.
Ve hani bir korkum yoktu demeyeceğim. Ben Amerika'dayım, burası Türkiye'de, ben bunu yaptırdım gittim, ne yapacağım? Siz beni hiç yalnız bırakmadınız. Diğer doktorlardaki izlediğim prosedürlerde sizdeki bu destek yok.
Diyetle otuz kilo verseydin ne insülin direncin ne karaciğer yağlanman bu kadar iyi düzelirdi.
Evet. Yok. Ki verdim hocam, hatırlarsanız daha evvelden Ayla ile tanıştığımda yüz kırk altı kiloydum.
Ha yaptım.
yüz kırk altıdan düğün zamanı yüz yirmi dörde düşmüştüm.
yüz yirmi, evet, yirmi kilo vermiştik.
Ve hala insülin direncim vardı, hala şekerim vardı, hala horlamam vardı, her şeyim vardı. Ama ondan sonra tabii ki hayat şartları
Evet. Şu anda kaç kilo verdik?
elli kilo verdik.
işte elli kilo verdim.
elli kilo verdik ama otuz kilo verdiğinde de yani bir insan diyetle otuz kilo vermiş, bir başkası ameliyat olmuş, kilo vermiş otuz kilo.
Evet. Aynen.
En büyük fark ne biliyor musun? Oradaki savaş bitti. Hangi savaş?
Evet.
Yağlar patlayınca bütün bağışıklık sistemi çöküyordu.
Evet.
Halbuki ameliyat sonrası oraya Birleşmiş Milletler geliyor, o savaş bitiyor. Savaş bittiği için temel hikayemsi olay bu.
Hı hı.
O insülin e, kasa rahatlıkla sokuyor, sis dağılıyor. Yani vücut siste gitmiyor. Gitmediği için de karaciğere uğramıyor.
Temmuz ayında ben buraya sizinle gelip de hadi bunu yapalım dediğimde konuştuğumuzda siz beni burada bir hastanızla tanıştırmıştınız.
Hmm. Hmm.
Ve o hasta demişti ki ben artık daha ilaç kullanmıyorum. Benim şekerim yerinde, benim tansiyonum yok. Ben de yeah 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 whatever demiştim. <laughs> Tansiyonum yok.
Evet.
Şekerim yok.
Yes.
Uyuyorum.
Aynen. Budur.
Daha ne olsun?
Enerjim var. <laughs> Sağ olun hocam.
Heyecanımız yüksek.
O zaman nice toplantılarda buluşmak üzere.
<laughs> İnşallah hocam.
<laughs>
<laughs> İnşallah canım.